Ramazan geldi, hoş mu geldi? Ramazan'ın ilk günü, ekonomik sıkıntıların gündeme geldiği şu günlerde Özde TV olarak çarşı pazar yaptık. Efendim kolay gelsin. Ramazan'ın ilk günü bugün. Pideleri de görebiliyoruz. Sofralarımızın tabii vazgeçilmezi. Nasıl gidiyor ilk gün Ramazan, yoğunluk nasıl?
İlk gün yoğunluk tabii haliyle fazla. Ramazan'ın gelmesiyle beraber. Hatta şansınız da pidelerimiz yeni çıktı bak.
Hemen gösteriyoruz.
Hemen el değiyor, değmiyor sıcak. O kadar sıcak.
Taze taze diyebiliriz. Güzel pideler, görüntüsü de harika. Yaklaşık ilk gün yaklaşık kaç adet çıkardınız pide?
Hiç belli olmaz. Yani ilk gün birazcık yanıltır. Neden yanıltır? Millet 11 ayın sultanını bekliyor. Beklediğinden dolayı da talep fazla oluyor. Ve ikinci gün, üçüncü gün belli olur. Ama bayağı bir fazla çıkıyor.
Ama yoğunluk var değil mi? Yaklaştı çünkü iftara da.
Aynen öyle.
Evet, Ramazan'ın ilk günü çarşı pazardayız efendim. Mis gibi pidelerimizi size gösterdik. Şimdi de marketteyiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ramazan'ın ilk günü bugün yoğunluk oluştu mu? Fiyatlarda bir artma söz konusu mu bugün? Neler oldu?
Malum piyasadan haberdarsınız sizler de. Maalesef işlerimiz çok çok durgun. Ramazan'da daha çok hareketli olması gerekirken tam tersi şu an yatıştayız yani.
Bugün ilk günü hiç yani iş yapamadınız mı?
Maalesef iş yapamadık.
Peki ürün fiyatlarında bir etikette bir değişiklik oldu mu?
Zaten problem orada. Fiyatlar çok yükseldi her şeyle. En az %100 oranında fiyatlar yükseldi. Dün gene şekere zam geldi.
Evet.
Halk tabii ki haliyle zincir marketlere kayıyor bu şekilde. Bizler de iş yapamıyoruz bu şekilde.
Tabii.
Sıkıntılı yani biraz.
Bu durumu neye bağlıyorsunuz siz?
Piyasanın kötü olması, işte istikrar olmayışı, fiyatların aşırı derecede artışlı olması sebep bunlar.
Zeytinyağında bir artış var mı?
Zeytinyağında şu an yok ama ayçiçek yağları hep tırmanışta.
Ha, şekere geldi diyor.
Şekere zam geldi. Bununla beraber bugün 1 Nisan itibariyle süt ve süt ürünlerinin hepsi de zam geldi.
Olabilir mi acaba? Bunu da sormak lazım.
Zannetmiyorum ya, bu hep planlanmış bir oyundu zaten. Bu oyun şu an oynanıyor.
Hı hı.
Zamlar hiç durmuyor haliyle. Yani zor durumdayız şu an.
Efendim, ekonomik sıkıntıların had safhada olduğu bu süreçte Ramazan'ın ilk günü biz de çarşı pazarı bir gezelim, işleri soralım, nasıl gidiyor, onların bir değerlendirmesini yapalım diye Özde TV olarak sokağa çıktık. İşlerin durgunluğundan bahsediyor. Biz umuyoruz ileriki zamanlarda daha Ramazan'ın ilk günü işleri açılır ve herkes mutlu olur diyelim. Ne diyelim, değil mi?
İnşallah temennimiz o ama inşallah olur.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, Ramazan'ın ilk günü çarşı pazar sormaya devam ediyoruz. İşler nasıl gidiyor? Memnunlar mı? Ramazan'ın ilk günü yoğunluk yaşıyorlar mı? Diyerek Ramazan sofralarımızın vazgeçilmezi pideyle başladık. Ürünleri aldığımız markete gittik. Markete sorduk. Mahallemizin kasabına geldik. Bakalım Ramazan'ın ilk günü yoğunluk var mı? Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor efendim Ramazan'ın ilk günü, satışlar nasıl? Et fiyatlarında çoğalma oldu mu? Neler söyler?
Ramazan'a girmeden önce etlere bir 5 lira zam geldi. Şu anda Ramazan henüz ilk haftası. Şu anda bir zam beklemiyoruz. Ramazan'ın ilk haftasında tabii ki işler her zaman çok yoğundu. Bu 2 senede pandemiden dolayı pek fazla sıkıntı olmadı. Ama şu anda istediğimiz eskisi gibi işler yok. Fiyatların yüksek olması bunu çok etkiliyor. İnsanların alım gücünü etkiliyor. Ama az da olsa Ramazan'ın bir bereketi olduğu için
Yani sofralara et giriyor mu?
1 kilo alan adam yarım kilo alıyor. Yarım kilo alan 250 gram alıyor. Bu şekilde etler bir az da olsa sofralara giriyor.
Tamam, o zaman etlere yapılmayan zam da sevindirici bu ara.
Tabii şu an ilk hafta zammını beklemiyoruz. Eğer işler bu şekilde giderse, çünkü piyasada şu anda et olarak da büyük bir sıkıntı içerisindeyiz.
Evet, onu soracaktım ben.
Besili danalarımız şu anda mevcut değildir. İhracat şu anda durdu. İhracatın durmasından dolayı biraz ümitliyiz. En azından fiyatlar durur, yükselmez. Ve zamanla bu kendi üretimimizi de sağlarsak etlerin güzel bir şekilde yani fiyatların düşeceğini umut ediyoruz.
Peki telefonlarınız bugün çok çaldı mı sipariş anlamında?
Telefonlarımız pek fazla çalmadı. Genelde müşterilerimiz geldi. Gelerek, görerek alışveriş yapmayı tercih ediyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.